E, bu pandemi süreci evet bizi biraz etkiledi. Ben harita kadastro mezunuyum. Tabii bir yandan e, çalışıyordum. Çalıştığım dışında boş zamanlarımda da tabii derste çalışmaya çalışıyordum. Tabii bu pandemi süreci evden de çıkamadığımızdan dolayı bir ara dershaneler de kapandı. O şekilde dershaneye de gidemedik ama evde kendi yöntemlerimizle çalış- çalışmaya devam ettik. Şimdi işte sınav için geldik. Hayırlısıyla kazanmaya geldik.
İki yıllık ön lisans mezunuyum.
Evet Ceren.
Harita Tapu Kadastro okudum. Sınava geldim. Pandemi döneminde bayağı bir çalıştım evde olduğum için benim için avantaj oldu. Dershaneye gidemedim. Kendim hazırlandım. Bakalım artık. Umarım iyi geçer.
Ben de lisans mezunuyum. İlköğretim matematik öğretmeniyim. Ee, ablamı getirdim. Ön lisans mezunu. Ee, koronadan dolayı çok da e, çalışamadı. Şey oldu, çok stresliydi. Bir de Elazığ'da deprem çok etkiledi bizi. Bakalım inşallah güzel sonuçlar bekliyoruz.
Boşluk var.